Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Anın enerjisinde üçlü ilişkilere bakıyoruz. Merak eden arkadaşlarım için. Aklınızdaki kişi şu anın enerjisinde ne yapıyor, ne alemde, üçüncü kişilerle hayatı nasıl gidiyor? Bir bakalım, pişman mı, durum nedir? Siz de lütfen odaklanın, aklınızdaki kişiyi düşünün. Doğru enerjiler yansısın. Buna niyet ediyorum. Size kanal olmaya niyet ediyorum arkadaşlar. Ve abone olup beğenen, yorum yazan herkesin niyetine olsun. Cancağızlarım, lütfen alma verme dengesini koruyalım. Ve teşekkürler butonu aktif. Tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Oradan yapacağınız bütçenize uygun yardımlar sokak hayvanlarına gidiyor, bilginize. Şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, üçüncü kişiler ne durumdasınız diye soralım. Öncelikle aklımdaki kişi şu anın enerjisinde nedir durumun? Özgün benlik olarak verdi. Bir kendini bulma, bir iç sesi dinleme, bir maskelerden kurtulma, bir şeylerin açığa çıkması, bazı şeylerin belki de o duyguların tekrar bastırılması ve gerçeğe dönüş olabilir arkadaşlar. Yani o sihir sanki son bulmuş, bir gerçekle yüzleşme yaşıyor içinde gibi duruyor. Bakalım neymiş grup düşüncesi? Arkadaşlarına veya ailesine sığındığı bazı durumlar söz konusu. Burada istişare yapılıyor bazı durumlarla ilgili. Bir karar verme anı, sanki zaman tik tak tik tak gidiyor gibi arkadaşlar. Ve affedilmeyi bekleyen bir aklınızdaki kişi var. Sanki yaptıklarını hani ilahi adalet deriz ya, sanki artık onunla yüzleşmiş de bir şeyler başlamış da ben ettiklerimi biçiyorum. Ahı tuttu. Beni işte bana o kadar beddua etti, o kadar söyledi, o kadar negatife maruz bıraktı ki şu an anlıyorum, şu an bunu yaşıyorum ve beni affet dediği, helallik istediği, içten içe bunu yaptığı bir sürece geçmiş sanki arkadaşlar. Burada çünkü bir bilinçlenme söz konusu, bir farkındalık söz konusu. Anın enerjisinde aklınızdaki kişi meditasyon ve sakinlik, sakinliğe ihtiyacım var dediği bir süreç. Yani işler çok da iyi gitmiyor üçüncü kişiler arasında arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin duygu düşüncesinde sanki eskiye dönük bir özlem var. Sanki yaptıklarının cezasını çekiyormuşçasına bir bilinçlenme söz konusu. Maskeler düştü, gerçekler ortaya çıktı, ortalığa saçıldı ve artık hiçbir şey eskisi gibi değil dediği bir süreç.
Peki üçüncü kişi ne durumda? Onun hayatındaki kişi ne durumda? Duygusu, düşüncesi, durumu nedir diyoruz. O da acı çektiğini söyledi. Pişmanlık var arkadaşlar. İçe dönüklük, pişmanlık ve burada birleşme olasılığı var iken belki de bir barışma ve tekrar yol alma söz konusu iken acı içinde yine de. Yani yine de bu yolda yürümeyi çok tercih etmiyor gibi duruyor arkadaşlar. Ve artık yaptığı planlar, bu hazırlıklar her ne kadar meyvesini vermiş de olsa, her ne kadar yol kat etmiş de olsa bir ikilem içinde olduğunu görüyoruz. Yani sanki bu kadar mücadele belki sizi ayırdı, belki araya girdi ve bu kişiyi kendine doğru çekti. Bazı stratejik şeyler yaptı, planlar, programlar olabilir. Ama şu an kendisi de tam olarak ne istediğini bilmediği bir duruma gelmiş. Evet, bunun meyvesini almış, evet bir şeyler zafer elde etmiş ama şu an hiç de mutlu değil. Bununla ilgili yaşadığı şey mutluluk değil arkadaşlar. Bir pişmanlık sanki, bir tükenmişlik, bir artık elde ettikten sonra hani bir doymuşluk hissi mi veya her şeyin onun istediği gibi veya karşındaki insanın aslında o kişi olmadığını mı fark etti? Yani bir anlaşmazlık süreci aralarında var gibi duruyor. Her iki tarafında içinde yaşadığı bazı duygu sorunları, problemleri, düşünceleri var. Ve sanki bir yoldan geçmeliyim ve artık bir karar vermeliyim dediği noktaya gelmiş bu üçüncü kişi de arkadaşlar. Hayatında her ne oluyorsa, her ne yaşıyorsa iki taraflı da bir memnuniyetsizlik var. Aklınızdaki kişi sanki eskiye dönük biraz hatalarını anlamış ve telafi etmek istediği bazı durumlar var. Ve kadersel olarak bu süreçte ben çok bu kişinin ahını aldım. İşte ben de şimdi mutsuzum, ben de bunu yaşıyorum. Döndü dolaştı, işte kapıma geldi. O an kapımı çaldı dediği bir süreç. Üçüncü kişi de bir pişmanlık içinde. Şöyle bakalım, bakın ikisine bir yalnızlık verdi. Yani bu kişilerin bu gittikleri yol, bu geçtikleri kapı çok da iyiye, çok da güzele doğru gitmiyor olarak verdi arkadaşlar. Bu kişiler evlenmiş bile olsa burada bu yuvanın içinde çok bir sakinlik, çok bir dinginlik, bir huzur göremiyorum açıkçası.
Ve burada bakın arkadaş desteği, aile desteğiyle ayakta tutulmaya çalışan bir ilişki var. İşte siz bu süreçte çok yıprandınız. Şimdi birden bırakmayın, birden salmayın. Düzelir, devam ettirin dedikleri bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani sanki böyle biraz destekle ayakta tutulmaya çalışan bir ilişki durumu söz konusu ama aslında çok büyük bir çatırdama var aralarında. Bunların birlikteliği ilk başta her ne kadar destekle, arkadaş desteği veya ortamı söz konusu olsa bile bu kişiler beğenilmeyi veya onlardan kendilerinden söz edilmesini, bahsedilmesini haz alarak izlemişler, haz alarak dinlemişler sanki. Bu duygu durumu onları biraz böyle pohpohlamış. Sanki bu yüzden birbirimize mecburuz, biraz daha sürdürelim, insanları hani arkamızdan konuşturtmayalım der gibiler aslında biraz da. Hani millet ne der, aileler ne der, ben işte kendi ilişkimi senin için bitirdim, bu ilişkiye çok emek verdim, bu yüzden sana geldim ve şu an bu durumu kabullenemiyorum dedikleri bir süreç. Peki ne olacak? Hayatlarında ne olabilir? Her ne kadar bir teklif var ise de bu kişiyle ileriye dönük bir yola çıkmak isteği, evlilik isteği, yuva kurma isteği olsa da burada akılda fikirde geçmişte kalan diğer kişi, belki siz, aklını hala kurcalıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişi, aklınızdaki kişi çok ikilemde kalmış. Çok kendi duygularını, düşüncelerini sanki sadece kendi buna karar verememiş, biraz da etki altında kalmış gibi duruyor arkadaşlar. Egosunu yükselten, onu kendine çeken, onu tatmin eden, onu pohpohlayan, onu evet sensin, işte tam da sensin diyen bir kişinin sözlerine çok fazla kulak vermiş ve egosunu yücelterek, yükselterek sanki bu şekilde bu kişiye kapılmış gibi duruyor arkadaşlar. Beğenilmek, arzulanmak, işte belki de cinsel anlamda da bir çekim yaşadığı için ve bunu nasıl diyeyim, hani biraz da böyle heyecan olarak görmüş, tamam mı? Heyecana kapılmış. Bir pişmanlık yaşıyor şu an, bir pişmanlık var ama herkes ne der korkusu da var.
Çok fazla eleştiriye maruz kalabilir ve burada büyü blokaj da çıktı. Evet, bu kişi sizden ayrılırken gerçekten de birçok kişinin belki de negatifine maruz kalmış gibi duruyor arkadaşlar. Veya bu üçüncü kişi elde edene kadar birçok şey yapmış da olabilir. Bakın burada çünkü büyü ve blokaj olarak verdi. Negatif bir enerji verdi. Yani biraz sizi ayırmak için de çalışılmış gibi duruyor arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişi sizinle birlikteyken bir anda duygularında azalma, bir anda duygularında eksiklik, farklılık sezmeye başlamış ve yavaş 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 bu durum diğer üçüncü kişiye doğru kaymış gibi duruyor ve etki altında kalmış arkadaşlar biraz da. Biraz etki altında kalmış. Kendisi sürekli bir takip içindeymiş ve artık yer değiştirmesi gerektiğini, bana gel, benimle ol, oradan ayrıl, ondan ayrıl, işte bak biz mutlu oluruz gibi gibi böyle söylemlerle yavaş yavaş sizden koparılmış bir kişi var burada. Bu kişi evet bakın söylemlerden ve dedikodulardan korktuğu için şu anki ilişkisinde, bu üçlü ilişkilerde maalesef ki hala aradaki bağı tam anlamıyla koparamıyor. Ve sürekli bir dışarıdan aldığı söylemlerle bu ilişkiyi sürdürmeye çalışıyor. Yani sürekli kendi başına kararını veremediği için, kendi kendine düşünüp özgürce kararını alamadığı için ayrılamıyor bu kişiden. Biraz negatif anlamda etkiler altında arkadaşlar. Evet, para mevzuları var aralarında. Evet, parayla ilgili. Demek ki biraz da maddi anlamda bir tutku, bir birliktelik söz konusu olmuş en başlarda. Yani maddi olarak çok fazla parasını yedirmiş olabilir arkadaşlar. Maddi destekte bulunmuş olabilir ve sürekli belki de kendi işi var ise veya maddi durumu çok iyi ise, mal varlığı var ise o üçüncü kişi de bu yüzden bu birlikteliği arzulamış, istemiş ve sizi ayırmış, onu elde etmiş de olabilir olarak çıkıyor. Peki ayrılık olacak mı? Bu birliktelik böyle mi devam edecek diye de bir soralım. Evet, biraz bulanık, yani kararsız, çok da iyi değil. Verdiği kararlar yönünü şaşırtıyor çünkü. Bu ilişki kararsızlık içinde arkadaşlar. Bulanık. İyiye doğru gitmiyor. Düzelme ihtimali yok, hastalık verdi. Yani bu ilişki kurtarılacak gibi değil. Bakın bir kavga, bir yüzleşme, argo sözler, kırıcı sözler, artık bir kavga durumu karşılıklı olarak başlamış olarak verdi.
Yani burada finansal olarak tatmin olamayan, artık tatmin olamayan o üçüncü kişi, araya giren diğer kişi sanıyorum maddi anlamda bazı kayıplar yaşandı ve bu yüzden bu ilişkiyi sürdürmek istemiyor gibi duruyor. Ve aklınızdaki kişi eskiye duyduğu özlemle baş başa kalmış, pişmanlık içinde olarak çıktı. Evet arkadaşlar, yani bu ayrılık üçüncü kişi tarafından araya girilerek yaşanmış ve gözü boyanmış, negatiflere maruz kalmış. Her ne yapıldıysa o kişiyi elde etmek için, belki de maddi anlamda da refah süreceğini düşündüğü için bu üçüncü kişi onu elde etmek için bayağı bir çaba sarf etmiş olarak verdi. Şimdi arkadaşlar, tabii ki siz Allah'ından bulsun, <laughs> ne yaşattıysa onu yaşasın, o olsun diyeceksiniz, diyecek olabilirsiniz. Ama lütfen bakın, beddua etmeyin, döner dolaşır, yine sizi bulur. Hayatınıza belki yeni biri girecektir ve aynı kısır döngüde kalırsınız arkadaşlar. Bunu lütfen yapmayın. Herkes kendi hayatına baksın. Allah zaten herkesin yaşattığını yaşamasını sağlıyor arkadaşlar. Bu dünyada daha sağlıyor. Hiç merak etmeyin. Herkes bir şekilde nasibini alıyor bu hayattan. Ben şimdi sadece sizin için, sizin güzel gönlünüz, güzel kalbiniz için size bir de evrenden bir işaret seçmek istiyorum. Bakalım bilmeniz gereken, almanız gereken bilgi, uyarı, mesaj neymiş? Anın enerjisinde hemen soralım. Aile dedi arkadaşlar. Aile kartı. Bakın, sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir dedi arkadaşlar. Ne dedim size demin? Evet, beddua etmeyin, affedici olun. Kim ne yaşattıysa zaten onu yaşayacaktır. Siz hiç merak etmeyin. Siz önünüze, yolunuza bakın. Herkes kalbindeki güzelliğe göre, kalbindeki temizliğe göre, o hak edişe göre yaşasın diyorum. İnşallah en güzel dua bu bence. Her anlamda herkes kalbinin ekmeğini yesin arkadaşlar. Umarım şifa olsun. Önünüze bakın, yolunuza bakın. Hayırlısını dileyin Allah'tan. İnşallah her şey çok güzel olsun sizin için arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.